Evet arkadaşlar, burası Evcil Hayvanlar Parkı. Keçiören Ankara'da bulunuyor. Burayı dilediğiniz zaman gezebilirsiniz. Şu anda bir tane deveyi çekiyorum.
Hayır, konuştum dedi baba diye. Baba mı?
Konuştur konuştur. Konuştur da bir çekeyim, konuştur.
Abi az konuşuyor herhalde.
Senin evde de mi papağan var?
Baba dediğini duydum.
Yok abi, muhabbet kuşum var da. Neyse beni takip falan ediyor abi, anlamadım yani.
Benim papağan var da bizim nasıl besliyor abi ya? Benim küçük.
Benzetti büyük ihtimal abi.
Çok iyiymiş lan bu. Şurada da bir şeyler var.
Oğlum ne ya? Bana geliyor. Oğlum çok korkunç. Çok korkunç. He he. He. Ben gidiyorum baba, görüşürüz.
Baba gitti. Baba dedi. Baba. Hadi baba de.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you did for me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no.